Ne demek yok öyle bir şey? Sen hep beni bal gibi eziyorsun İzzet.
Ya ne diyorsun akşam akşam şimdi benim sinirimin kafanın tasını attırma lan, manyak manyak konuşma. Ne ezeceğim seni? Kahveye gitme dedin, gitmedik. Sözünü dinledik, peki dedik. Evde oturduk. Haklısın dedik. Şurada az tadıyla bir televizyon seyredeceğiz. 7 numaranın halısını nasıl böyle çamaşırlarımıza silktiğini tartışıyorduk. Saçma sapan şeyler söyleme, adamın kafasını karıştırma lan.
Ben kimsenin kafasını mafasını karıştırmıyorum İzzet. Lütfen hareketlerine dikkat et, pirinçlerimi atma. Şu güne şu gün bir günde dedim mi? Gel Ayşe'ciğim üste sen çık diye. Allah belanı.
Ulan sen neler düşünüyorsun, ne biçim şeyler düşünüyorsun lan? Senin ağzın ne söylüyor lan? Ha manyak! Aklıma gelmemişti.
Aklına gelmemişmiş de, aklından gitmemişmiş de. Hep altta kalan Ayşe, hep altta kalan Ayşe, üste çıkan İzzet. Bugüne bugün bana bir gün yüzü göstermedin. Allah senin belanı vermesin İzzet oğul İzzet.
Ulan akşam akşam bela okuma, selamı kabli de akşam akşam. Ya Ayşe'cim ben ne yapayım ya, ne yapayım yani, bana bir söyle bakayım. Biz Türk erkeği olarak bu misyonu yüklenmişiz. Bir misyoneri biliyor. Kim sokuyor senin aklına bu şerremel, Antalyalı şerremel fikirlerini, ben anlamıyorum ki kardeşim.
Hiç kimse kafama sokmuyor İzzet. Şu andan itibaren self determinasyon hakkımı kullanıp ev içi bağımsızlık savaşımı başlatmak istiyorum.
Ey başladı.
Dağ başını duman almış, yürüyelim arkadaşlar. Ray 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 ray.
Kes, kes Allah belanı vermesin, maç söyle bile. Gel lan gel bakalım yamuk karı. Bir de sen şimdi bir üste çık bir hopla bakalım da fark neymiş bir görelim bakalım.
Ne oldu?
Ha? Hadi gel.
Vallahi gidemem. Hem benim bugün başım ağrıyor.
Hadi lan.
Televizyon çocuğunu izleyeceğim.
O ne lan?
Aha çıktı lan. Kepçe kulaklı çıktı. <laughs>
Kim o?
Vecihi.
Kim o Ece?
Aşkım. Yavrum.
Ne diyorsun lan?
Vecihi.
Ya dur dur kıpraşma. Kıpraşma. Dur. Dursana. Allah belanı vermesin dur.